Herkese merhaba. Severek tükettiğimiz ve epey kalorili olan kaju aslında kaju meyvesinin sapıdır. Her yıl 2500 solağın sağ elini kullananlar için yapılmış aletleri kullanırken öldüğünü biliyor muydunuz? Paraguay'da kan bağışı yapan kişiler düello yapabiliyor ve karşı taraf öldüğü takdirde hayatta kalana hiçbir ceza verilmiyor. Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre tuz doğal antidepresan işlevi görüyor. Ama siz yine de bu araştırmanın yalnızca fareler üzerinde yapıldığını ve fazla tuzun pek çok rahatsızlığa davetiye çıkardığını unutmayın. Suikast sonucu hayatını kaybeden ABD Başkanı Kennedy 20 dakikada 4 gazete okuyabiliyormuş. Bukalemunların dili kendi bedenlerinin 2 kat uzunluğundadır. Hiç şüphesiz en sinir bozucu seslerden biri sivrisinek sesi. Ve bu ses sivrisineklerin saniyede 500 kez kanat çırpmasından kaynaklanıyor. Steve Jobs, Amerikalı annesi ve Suriyeli babası tarafından doğduktan kısa bir süre sonra Amerikalı bir aileye evlatlık verilmiştir. 2010 yılında Çin'de meydana gelmiş trafik sıkışıklığı tam 12 gün sürmüş ve arabalar bir günde yalnızca 966 metre ilerleyebilmiştir. Araştırmalara göre bir insan hayatı boyunca ortalama 70 böcek ve 10 örümcek yutmaktadır. Çoğumuza iğrenç gelen bu durum uyku esnasında meydana gelir. Amerika'daki boş ev sayısının evsiz insanlara kıyasla daha fazla olduğu bilinmektedir. Amerikalı çiftçi Charles 1922 yılında hıçkırmaya başlamış ve 1990'a kadar 10 saniyede bir sürekli olarak 68 yıl hıçkırmıştır. 1386 yılında Fransa'da bir çocuğun ölümüne neden olan domuz halkın karşısında asılarak idam edilmiştir. Atın üzerinde duran adam heykelleri. Atın iki ön ayağı da havadaysa kişi savaşta ölmüş demektir. Atın ön ayaklarından bir tanesi havadaysa savaşta aldığı yara yüzünden, bütün ayakları yerdeyse de kişi doğal sebeplerden ölmüş demektir. Victor Hugo'nun başyapıtı niteliğindeki Sefiller isimli romanı aynı zamanda şimdiye kadar yazılmış en uzun cümleyi de içermektedir. 3. bölümde yer alan ve 823 kelimeden oluşan cümleyi bitirmek için dakikalarca okumak gerekir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.